Beyaz örtü sadece çile getirmiyor, renkli görüntüler de var. Ankara'da parlamento muhabirimiz Celal Çamur ve kameraman Serhat Yağmur milletvekillerinin kar keyfini görüntüledi. Tabii atılan kar toplarından onlar da nasibini aldı.
Türkiye kar altında, Ankara'da öyle. Beyaz örtü meclisi de kapladı. Milletvekilleri hasret kaldıkları karın tadını çıkardı.
Gayet güzel, çok temizlendi Ankara'da. Böyle hakikaten bir pırıl pırıl bir ortam olmuş. Ee, herkes özlediydi karı.
Çok gözlük o kadar değil.
Milletvekillerinin yeni odalarıyla genel kurul salonu arasındaki mesafe biraz uzun ama vekiller için iki farklı alternatif var. Bunlardan biri Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri'nin kullandığı işte bu üst yol.
Böyle üçüncü sınıf ıbıkça olmaz. Kartopu doğruca atacaksın yani.
Diğeri ise Isparta Milletvekili Ali Haydar Öner'in kullanacağı, tercih ettiği tünel yol.
C H P'li Ali Haydar Öner yeni binaya en son geçen isimdi. Kar nedeniyle soğuyan hava, kısmen kapanan yollar onu tüneli kullanmaya mecbur bıraktı. Genel kurula geçerken günlük güneşlik Türkiye manzarasının tadını çıkardı.
Coğrafi konum olarak dağın öbür yüzeyinde ama ressamımız almış bu tarafa yerleştirmiş.
Öner aynı zamanda eski bir vali. Görev yaptığı kentlere hasretini giderdi duvarlardaki resimlerden. Kar yağışı nedeniyle valileri duyardı.
Önceden meteorolojiyle irtibat kurup kar tatilini zamanında ilan etmek lazım.
Tüneli tercih eden sadece Öner değildi.
Üzerimizde şeyimiz olmadığı için palto veya mont arabada.
Pratik bir <laughs> nedenle yani yukarıdaki kar ve kış nedeniyle.
Ama beyaz örtünün tadını çıkaranlar da oldu. O isimlerin başında Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri vardı. Odasından genel kurula yürüyüşü bir şiirle başladı.
Bir beyaz lerze, bir dumanlı uçuş, eşini gayip eden bir kuş gibi kar, geçen eyyamı nevbaharı arar diye.
Yeniçeri karın güzelliklerini anlattı, tedbirler alındığında güzelliğine doyum olmaz dedi.
Kendinizi konumlatmazsanız coğrafya da sizi esir alır, e, kar da sizi esir alır, yağmur da sizi esir alır. Hadise budur.
Kar olur da kar topu oynamak olmaz mı? Yeniçeri'nin hedefinde kameramanlar vardı. İlk atış ondan geldi.
Öyle değil bak böyle. Hadi görüşmek üzere, hoşça kalın.